Squid Game'in ilginç detayları asla bitmiyor. Her hafta diziyle ilgili yeni sırlar ortaya çıkıyor. Hatta oyuncu üç yüz seksen sekizin bir V I P olduğuna dair bir teori bile ortaya çıktı. İşte burada bundan bahsedeceğiz. Bugün Charlie Tales'te Squid Game ile ilgili yeni ilginç bilgileri inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım. Ortaya çıkan bir teoriye göre oyuncu üç yüz seksen sekiz Daeho bir V I P. Bu teori birkaç ipucuna dayanıyor. İlk ipucu, kukla oyunundan sonra ilk oylama sırasında ortaya çıkıyor. Burada gardiyanlar oyuncuları numaralarına göre çağırıyor ve üç yüz seksen sekiz numarasını söylüyorlar. Ama garip olan şu ki yürüyen kişi Daeho değil, üç yüz seksen sekiz olduğunu biliyoruz. Çünkü sahnenin altyazısında bu numara çıkıyor. Ama bu kişi tamamen farklı biri. Oyuncuyu neden değiştirdiler? Pek çok hayrana göre bunun nedeni Daeho'nun aslında bir V I P olması ve burada henüz oyunlara katılmamış olması. Tıpkı Frontman gibi o da kukla oyununa katılmadı. Beşli mücadelede Pentatlon oyuna yeni katıldı. Aslında başka bir sahnede Daeho adının Korece'de büyük kaplan anlamına geldiğini söylüyor. Hatırlayalım, V I P'ler hayvan maskeleri takıyor ve aslında birinci sezonda kaplan maskesi takan bir V I P vardı. Ancak bu kişi polis tarafından darp edilmişti. Büyük ihtimalle bu travmadan sonra oyunlara geri dönmeyecektir. Daeho bu V I P'nin yerine geçmiş olabilir. Bu aynı zamanda finaldeki silahlı çatışmada neden Daeho'nun çok az ve kötü şekilde ateş ettiğini de açıklar. O her zaman silah kullanma konusunda korkak davrandı. Belki de isyanı sabote etmek için bunu bilerek yapmıştır. Aynı nedenle işleri daha da zorlaştırmak için mermi kartuşlarını da getirmemiş olabilir. Ama tabii ki tüm bunlar sadece bir teori. Sen ne düşünüyorsun? Birinci bölümde işe alım görevlisi Gihun ile Rus ruleti oynarken ölür. Bundan sonra ikinci bölümde onun cesedini kanepede görebiliriz. Burada gözleri açık bir şekilde duruyor. İlginç olan şu ki dikkat edersek yaklaşık yarım saniyelik bir sürede oyuncunun göz kırptığını görebiliriz. Bunu fark etmeniz için ultra yakınlaştırma yapıyorum. Görünüşe göre gözlerini uzun süre açık tutmaktan acı çekti ve kimsenin göz kırpmasını fark etmeyeceğini düşündü. Ama biz fark ettik. Kukla oyununda Gihun diğer oyunculara kazanmak için bir taktik gösteriyor. Onlara kuklanın hareketi algıladığını, bu yüzden tespit edilmemek için başka bir kişinin arkasına saklanmaları gerektiğini söylüyor. Bu taktiği ona ilk sezonda Sangwoo öğretmişti. O bölümde Sangwoo birinin arkasına saklanmış ve bu yöntemi Gihun ile paylaşmıştı. Oyunda kimse ona açıklama yapmadan kuklayı nasıl alt edeceğini ilk anlayan kişi oydu. Kesinlikle etkileyici bir adamdı. Sangwoo tüm oyunları kazanmaya uygun biriydi.
Sezon finalinde oyuncu iki yüz kırk altının bir gardiyan tarafından vurulması sonucu öldüğü görülüyor. Ancak birçok kişi onun hala hayatta olduğuna dair bir teoriye sahip. Onu vuran gardiyanın maskesi bir üçgen ve Kuzey Koreli kızın maskesi de üçgendi. Hatırlayalım, bu kadın iki yüz kırk altının kızıyla empati kurmuştu. Bu yüzden muhtemelen onu kurtardı. Ama asıl ilginç olan bu değil. Önemli olan şu ki, kısa süre önce gardiyan rolünü oynayan aktris Park Gyu-young Instagram'da bir fotoğraf paylaştı. Burada pembe üniformasıyla dinlenirken görünüyor. Ama arka planda çok dikkat çekici biri var. Bu kişi oyuncu iki yüz kırk altıya çok benziyor. Sizce nasıl? İlginç olan şu ki birçok hayran bu teoriyle ilgili yorumlar yaptı ve aktris sonunda fotoğrafı sildi. Tüm bu bağlam göz önüne alındığında birçok hayran bu gardiyanın aslında iki yüz kırk altı olduğundan emin. Kadın onu muhtemelen kurtardı ve ona bir pembe kıyafet verdi. Böylece onunla birlikte kaçabilirdi. Atlı Karınca oyununun ilk turunda numara bir gruptan ayrılır ve yalnız gideceğini söyler. Katliamdan sonra onu son derece mutlu bir şekilde görüyoruz. Kiminle saklandığını ve hayatta kalmak için ne yaptığını bilmiyoruz. Bu sahne aslında onun hiçbir zaman bir grup aramadığını düşündürüyor. Sadece rastgele bir odada tek başına saklandı. Tabii ki onu öldürmeyeceklerdi. Çünkü o liderdi. Hatta dikkat edersek geri döndüğünde saçları bile düzeltilmiş durumda. Şaka yapmıyorum. Giderken saçlarına bakın ve döndüğünde tekrar bakın. Lider bu turda hayatta kalmak için ter bile dökmedi. Önceki bir videoda final bölümünde çatışma sırasında bir kameramanın göründüğünü anlatmıştım. Bu karakter viral oldu. Çünkü prodüksiyonun oldukça komik bir hatasıydı. Ama olay burada bitmedi. Görünüşe göre Netflix alay edildiğini fark etti. Bugün ilgili bölümü incelersek kameramanın artık olmadığını görebiliriz. Düzenleme sırasında silindi. Sahne sahne incelemeye başladım ve videolar aynı. Yani kameraman C G I ile silindi. Görünüşe göre prodüksiyonda birini azarladılar ve bu hatayı düzeltmek zorunda kaldılar. Pek çok hayran bazı sahnelerde frontman'in Gihun'un arkadaşına gerçek bir rahatsızlıkla baktığını fark etti. Bu ince bir şekilde ve sadece birkaç saniyeliğine oluyor. İşte sahneleri ekrana getiriyorum. Gerçekten ondan nefret ediyormuş gibi görünüyor. Bu mantıklı çünkü frontman'in amacı her zaman Gihun'un iradesini kırmaktı. Bu yüzden en başından beri onun en iyi arkadaşını bir tehdit olarak gördü. Bu yüzden ona her zaman dikkat etti ve onu öldürmek için ideal anı bekledi. Bu en mantıklı açıklama. Ancak birçok hayran işin şaka tarafına kaçarak belki de sadece kıskanç olduğunu, çünkü Gihun'un onun yerine Jung Bae ile vakit geçirmeyi tercih ettiğini söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Birinci bölümde işe alım görevlisi bir grup evsizi bir oyuna dahil ediyor. Bu oyun Squid Game'in açık bir temsili. Mantık tamamen aynı. Açıklamama izin verin. İşe alım görevlisi evsizlere iki seçenek sunuyor. Bir ekmek yemek ya da piyango biletiyle şanslarını denemek. Ekmek küçük ama gerçek bir ödülü temsil ediyor. Piyango bileti ise devasa ama kazanılması imkansız bir şey. Evsizler asla kazanamayacaklarını bilmelerine rağmen piyango biletini seçiyorlar.
Bu Squid Game'de olanlarla tamamen aynı. Oyuncular tüm turnuvayı kazanıp milyonlarca won elde etmek için oynuyorlar. Ancak kazanma ihtimalleri inanılmaz derecede düşük. Bu büyük ödül piyango bileti gibi. Öte yandan her oylamada kazandıkları parayla ayrılma seçeneği sunuluyor. Bu küçük para miktarı evsizlerin ekmeği gibi. Küçük ama gerçek bir seçenek. Ne yazık ki her iki durumda da oyuncular imkansız da olsa en büyük seçeneği tercih ediyorlar. Atlı Karınca oyununun son turunda herkesin çiftler halinde saklanması gerekiyordu. Bu sahnede oyuncu yüz yirmi bir önceki turda arkadaşını kaybettiği için üzgündü. Ancak oyuncu iki yüz kırk altı onunla birlikte saklanarak onu kurtardı. Buraya kadar her şey normaldi. Ama birçok kişi ilginç bir şey fark etti. Bu sahneden itibaren her iki oyuncu da sezonun geri kalanında birlikte kalıyor. Kelimenin tam anlamıyla bütün sahnelerde birlikte görünüyorlar. Fark etmek zor çünkü hep arka plandalar ama hiç ayrılmıyorlar. Bu birçok kişinin dizinin bu iki karakter arasında bir romantizm kurmaya çalıştığını düşünmesine neden oldu. Hatta Gihun'un isyanı sırasında yüz yirmi numara iki yüz kırk altıyı bir muhafızdan kurtarıyor. Birbirlerini koruyorlar. Daha sonra oyuncu yüz yirmi onun makineli tüfeği nasıl kullanacağını bilmediğini fark ediyor. Bu yüzden herkese silahların nasıl çalıştığını öğretmeye karar veriyor. Onun için yapıyor. Hatta silahlı çatışma sırasında birlikte saldırıyorlar. Dostlarım, sinemada hiçbir şey tesadüf değildir. Eğer onları sürekli birlikte çektilerse bunun bir sebebi vardır. Çift onaylandı. Bu videoyu saklayın. Pek az kişi oyuncu kırk dörtün yani çılgın kadının gerçek hayatta gemi kaptanı ile sevgili olduğunu biliyor. Evet, doğru. Squid Game'den önce bir ilişkileri vardı. Şaman kadın aktris Chae Guk-hee tarafından canlandırılıyor ve aktör Oh Dal-soo ile iki bin sekizde bir tiyatro projesinde tanıştı. Ancak romantik ilişkileri aslında iki bin on ikide The Thieves filminde birlikte çalıştıklarında başladı. Her şey gizli tutuldu ve ilişkilerini ancak iki bin on altıda kamuoyuna açıkladılar. Ne yazık ki birçok Koreli çiftin başına gelen şey onların da başına geldi. İlişkilerini duyurduktan sonra iki bin on sekizde ayrıldılar. Yani beş yıl birlikteydiler. Kader onları bir kez daha Squid Game sayesinde aynı ekrana getirdi. Ancak karakterleri hiç etkileşime girmiyor. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.